Evet. Hazır mısın?
10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Evet. Aferin sana. Kelebek Koko neyi çok seviyordu?
Kelebek Koko.
Neydi bu sevdiği şeyin adı?
Dimitri.
Simetri. Peki bunları simetrik bir şekilde yerleştirir misin Meriç?
Evet.
Hadi al bakalım. Ben sana vereyim sırasıyla sen.
Bunları da
Onları çıkarmıyorum. Sadece buradakinin aynısını yerleştiriyordum ya.
kare.
Evet. Evet. Yıldız. Kalp.
Bir eksik aynalı.
Daire. Nerede üçgenim? Aferin. Ve
Rectangle.
beşgen. Aferin sana. Sence simetrik oldu mu?
Oldu.
Bence de çok güzel oldu.
Bölünce dimetrik oluyor.
Evet, bölünce ortadan ikiye, ikisi de aynı olmuş oldu, değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım. Şimdi şaşkın cadıya biz yardım edeceğiz, değil mi Meriç? Çünkü şaşkın cadı bizim gibi toplama ve çıkarma.
Evet. Şimdi anneye göstereyim mi?
Göster annene. Çünkü şaşkın cadı toplama ve çıkarma yapmayı bilmiyor.
Bak.
Biz ona yardımcı olacağız.
Vay şaşkın cadıya bak.
Evet, bu düşünüyor.
Hadi gel şaşkın cadıya şimdi yardımcı olalım. Evet, düşünüyor çünkü o bilemiyor.
Adı da güzelmiş şaşkın cadının.
Evet. Peki toplamadan mı başlayalım, çıkarmadan mı başlayalım?
5 artı 2.
Toplamadan mı başlayalım, çıkarmadan mı başlayalım?
Toplamadan.
Toplamadan başlayalım. O zaman şununla başlayalım. Ne yazıyor burada? 4, 3.
4 artı 3. Kaç tane parmağım getireceğim?
Önce 4.
1, 2, 3, 4.
Sonra 3.
1. Hayır. 1, 2, 3.
Evet, şimdi say bakalım kaç etti? Önce buradaki 4'ü, 4 de buradaki. Bunu kapat, bunları say sadece. Bunu kapat. Bunları say. Kaç etti?
7.
7. 7 sepeti nerede? Aferin sana. Bir tane daha yapalım mı toplama? Aldım bunu. Evet. Kaç yazıyor?
5 artı 4.
Evet. Önce bir 5 parmak.
Evet. Sonra 4.
Evet. Kaç etti?
9.
Aferin sana. Koy bakalım 9'a. Nerede benim 9'um? Burada. Bravo. Bir tane de çıkarma yapalım Meriç.
5 artı 2.
Eksi
İkinci 5'i yapacağız.
5. Evet.
1.
Şimdi 5'ten artık çıkarmaya gelmiştim değil mi?
5'ten evet.
5'ten 2'yi çıkaracağım. Bundan çıkartacağım. Çıkar bunun 2 tanesini kapat. 5 taneden 2 tanesini kapat.
Kaç kaldı?
3.
O zaman koy bakalım.
3 nerede?
Evet, 3 nerede? Aferin sana. Çak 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 çak. Bravo. Şimdi tek ve çift sayılarımıza geçelim.
Bunlar
Hepsini yapmayalım. Şimdi tek ve çift sayılarımıza geçelim. Meriç, karıştırayım mı sana yoksa sadece okumak mı istersin?
bunu yapacağız mı?
Evet, yapacağız şimdi. O zaman ben sana sorayım, sen söyle bana tek sayıları. Tek sayılar. Evet, söyle lütfen.
Tek.
Tek sayıları bana söyler misin? Hangisini?
Tek. Tek.
Tek sayılar. Evet. Oku lütfen bana tek sayıları.
Tek.
Buradaki tek sayıları okuyacaksın tatlım.
1, 3, 5, 7, 9.
Aferin. Şimdi çift sayılarda sıra.
Bunu göremiyorum.
Şöyle açabilirsin.
İkinci bu.
Şöyle kaydıralım. Kaydır, kaydır, kaydır.
Böyle.
Evet.
0, 2, 4, 6, 8.
Aferin sana. Harikasın. Evet. Şimdi bir de sayı doğrusuna geçer misin? Evet, sayı doğrusuna geçtim. Adres kartıma bakıyorum. İlk adresim 3. Önce 3 numaraya gidiyorum.
1, 2, 3.
3 numaraya geldim. Şimdi artı diyor bana. İleriye mi gideceğim, geriye mi gideceğim?
İleri.
İleriye kaç adım ileriye gideceğim?
4.
4 adım git bakalım.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
Kime geldim? 4 adım dedim ama 5 demedim. Kime geldim?
Bayağı 7.
O zaman 3 artı 4 kaç ediyormuş?
7.
7. Şimdi bir tane de çıkarma yapalım. Başlangıç sayım 5. Nerede 5'im? Eksi diyor. İleriye mi gideceğim, geriye mi?
Geri.
Geriye. Geriye dönebilirsin istersen. Kaç adım gideceğim?
1, 1.
Bir adım git bakalım.
1.
Kaça geldin?
4. Bayan 4.
Çak bakalım. Aferin sana. Gel bir de. Burası bizim neyimizdi Meriç? Burası neyimizdi bizim? Rakamlar.
Rakamlar 9.
Rakamlar sokağımızdı. Peki burası neresiydi? Hangi sokaktı burası? Hangi sokaktı? Rakamlar sokağından sonra 9'dan sonra ne geliyordu?
Rakamlar 9. 10.
10. O zaman hangi sokaktı? Onlar sokağıydı değil mi? Peki burası onlar apartmanıydı.
Liderim 1.
Liderim 1.
1.
Hemen gösteriyorum. Şöyle onu almayalım, onun yanına getirelim.
Yardımcım 6.
Yardımcım 6. Kaç etti?
16.
Aferin sana. Liderim 1. Yardımcım 8. Kaç etti? Onu sonra alacağız. Şimdi sadece lider 1'deyiz. Liderim 1, yardımcım 8.
Liderim 18.
Kaç etti? Liderim 1, yardımcım 7. Kaç etti?
17.
Liderim 1, yardımcım 5. Kaç etti?
15.
Aferin sana. Şimdi onlar sokağı bitti.
Liderim 2.
20'ler sokağındayım.
Liderim 2.
Yardımcım 6.
Yardımcım 6.
Hayır, öyle değil ama Meriç'ciğim. Şöyle. Sen ona dokunma, ben sana sorayım, sen cevapla sadece, tamam mı? Liderim 2, yardımcım 6.
26.
Aferin sana. Liderim 2, yardımcım 9.
29.
Aferin sana. Liderim 2, yardımcım 4.
24.
Bravo. Liderim 3. 30'lara geçtim. Yardımcım 5.